Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup videonu beğenip bize destek olmayı unutmayın. Yalı Çapkını on birinci bölüm kamera arkasından gelen yepyeni haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.